İsmail Ilgaz'ın sır gibi saklanan ifadesine ise henüz ulaşılamadı. Ilgaz'ın avukatı Beril Sezer'den de şu dakikalara kadar herhangi bir açıklama gelmedi.
İnanamıyorum ya. Hala inanamıyorum.
Beni dinleyecektin İsmail. Beni dinleyecektin.
Ne dedin baba?
Tamam. Korkunç dedim, ne diyebilirim?
Korkunç falan demedin. Dinleyecektin dedin.
Zamanında çok uyarmıştım İsmail'i. Bildiğim bir şey varsa saklama demiştim. Meğer o kendini saklıyormuş.
Sen de bayağı şoktasın yani. Bakıyorum da çok şoktasın.
Belli bir hayat tecrübesinden sonra hiçbir şey seni şok etmiyor kızım.
Baba sen iyi misin? Ya böyle bir şeye bile şaşırmadıysan nasıl bir hayatın var ki senin?
Bir eşik var. O eşiği geçince herkesten her şeyi bekliyorsun.
Tüylerim diken diken oluyor. Yani o adam o geceden beri hepimize yalan söylemiş. Bir de böyle esti gürledi, astı kesti. Hepsi yalanmış. Oscar'lık performans gerçekten. Ya kızı arabadan attı, ondan sonra kameraların önüne geçip şov yaptı. Baba nasıl bir kafa bu? Biz aynı evdeydik bu adamla. Ben aynı sofraya oturdum. Sinirlerim bozuldu zaten. Dün gece kalamadım o evde. Ya bir de hepsi böyle çok normal bir şeymiş gibi oturmuşlar, haber izliyorlar dizilip.
Çünkü alıştılar. İlker onları alıştırdı.
Bence sen haberin devamını izle baba.
İsmail Ilgaz şoku Ela Yüksel davasındaki tek son dakika gelişmesi de değil sayın seyirciler.
Ya İlker babasından bile kazık yiyor. Yetmiyor. Üstüne o kızın kuyruğu olan çocuğun olay gecesi Riva'da olduğu ortaya çıkıyor baba. Ya pardon ama senin böyle damadına en azından şöyle küçücük, ufacık bir pozitif acaban olması için daha ne olması lazım?
Damadım olmaması gerekiyor.
Hala vazgeçmiyorsun değil mi?
Ne yazık ki sen de vazgeçemiyorsun kızım.
Ya baba, kızı İlker'in babası atmış işte. O tuhaf çocuk da zaten aynı gece 1,5 kilometre ötedeki benzinlikteymiş. Tamam artık yani neden hala senin için tek şüpheli İlker? Niye o çocuğu da düşünmüyorsun?
İrem, İrem. Hala niye anlamıyorsun kızım? Niye anlamak istemiyorsun? O çocuk beni ilgilendirmiyor çünkü sen onunla evli değilsin.
İlker aklanıyor baba. Sen de bunun farkındasın. Ve hazmedemiyorsun.
Eğer sana bir kez daha ulaşamazsam benden kaçtığını düşüneceğim ve yanına gelmek zorunda kalacağım. Ben gelirsem riskli olur. İkimiz için de. Ben risk almaya alıştım. Sen?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.